Evet, hepiniz hoş geldiniz. Kahvemden bir yudum alıyorum ve Oğlak Burcu, yükselen Oğlaklara bakalım duymanız gereken mesajlar nelerdir? Bunları duymadan ölmeyin diyoruz. Videomuzu beğenin, abone olun, bir şeyler yapın ve destekleyin, ücretsiz bedava. Ve şimdi biz de size müthiş bir şekilde bu on beş günün ener-, genel enerjilerini, genel enerji yorumlamalarını, kolektif açılım, genel açılım yapalım. İlham almak için dinleyin, bakalım diyoruz. Kahvemden bir yudum alacağım. Harika bir şekilde çok güzel sohbete başlıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi Oğlak Burcu bakalım bu on beş günlükte genel tema olarak aslında bu dönem birçok Oğlak için, bu on beş günlük enerjilerde birçok Oğlak için sorumluluk alma yükselecek diyebiliriz, netleşme yükselecek ve yapılandırma zamanı olacak. Çok güzel olacak, müthiş olacak ve uzun süredir kafanızı meşgul eden konularda artık ya tamam ya devam enerjisi var gibi görünüyor. Ve ilk yedi gün bunu dinlediğiniz andan itibaren, bu videoyu dinlediğiniz günden itibaren ilk yedi gün içerisinde, önünüzdeki yedi gün birçok oğlaklar için özellikle iş, okul veya hedeflerle ilgili baskı artabilir gerçekten. Ama bu seni yıldırmak için değil, güçlendirmek için. Bunu anlamakta fayda var ve sabırlı olursan somut bir ilerleme görebilirsin. Otorite figürleriyle baba, yönetici, öğretmen gündemler olabilir. Hiç duygularını çok içe atmamaya dikkat etmekte fayda olabilir. İkinci yedi güne geliyoruz. Enerji daha akıcı. İkinci haftada özellikle enerji daha akıcı olacak. Kendine güvenin yükselecek. Daha güzel olacak Oğlak Burcu. Maddi konularda küçük ama etkili bir gelişme senin için olacak. İlişkilerde net konuşmalar olacak ve açık olan kazanır diyoruz. Ve ertelediğin bir karar artık kapına dayanabilir. Bunu da hatırlamakta fayda var. Ee, evet, aşk noktasında ciddi konuşmalar, gelecek planları gündemde gibi görünüyor. Daha çok ciddi konuşmalar, gelecek planları. İlişkisi olmayan oğlaklar için iş, okul bağlantılı bir tanışma mümkün olabilir. Duyguları eylemle göstermek, icraatle, aksiyonla, hareketle, davranışla duyguları göstermek önemli olacak. Para ve iş noktasıyla alakalı da bu on beş günlük süreçte birçok Oğlak Burcu için planlı hareket etmek çok faydalı olabilir. Planlı hareket edersen ka-, kazanç artışı mümkün olabilir senin için. Riskten çok garanti yol seni koruyacak gibi görünüyor Oğlak Burcu. Disiplinin bu dönemin anahtarı diyoruz. Disiplinin bu dönemin anahtarı. O yüzden disiplinini bu dönemde sürdürmen, koruman çok önemli, çok önemli diyebiliriz arkadaşlar.
Onun dışında her yükü tek başına taşıma. Sana şunu hatırlatalım. Şöyle bir mesaj geldi sana. Her yükü tek başına taşıma. Destek istemek zayıflık değil, stratejidir. Tekrar söylüyorum. Her yükü tek başına taşıma ve her yükü tek başına taşımak gibi bir mecburiyetin de yok. Böyle bir şey yok. Mecbur değilsin. Destek istemek zayıflık değildir. Destek iste. Ekip işi önemli oluyor birçok noktada, birçok işte. Destek istemek zayıflık değil, stratejidir, yöntemdir. O yüzden destek isteyeceksin. Ve şimdi farklı konularda konuşalım. Bunları da ilham almak için, tamamen öğrenmek için, gelişmek için dinleyebilirsiniz. Şimdi hiç fark ettin mi? Her şeyi yapan, her hediyeyi alan, her mesajı ilk atan adam değil, kadının aklında kalan hep farklı biri olur. Sözleriyle değil, varlığıyla etkileyen biri. Konuşmadan bile ağırlığını hissettiren biri. Girdiği ortamda sadece oturması bile bir şeyleri değiştirir ve kadınlar onunla ilgili bir şey söylemez ama bakışları, enerjileri, ona olan tepkileri değişir. İşte bu videoda o adamın kim olduğunu konuşacağız. Ve bu sadece çekim gücüyle ilgili değil, bu erkekliğin en rafine haliyle sessiz, sarsılmaz ve sınırları net bir duruşla ilgilidir. Ve çoğu erkek sevgi göstererek etkilemeye çalışır ama asıl derin etki bir kadına beni kazanmalısın enerjisini hissettirdiğinde başlar. Çünkü kadınlar onlar için çaba gösteren erkekleri değil, kendi içinde tamamlanmış ve duygusal olarak bağımsız erkekleri içgüdüsel olarak arzuluyor. Ve çünkü böyle bir adam eksiklikten değil, ta- taşan bir fazlalıktan verir ve işin ironik kısmı şudur. Kadınlar bu tarz erkeklere karşı koyamaz ama bunu asla itiraf edemezler. Çünkü bu onları savunmasız hissettirir. Bu, bu videoda sana şunu vaat ediyoruz. Bir kadını etkilemek için fazla konuşmaya, taviz vermeye ya da kendi özünden uzaklaşmaya ihtiyacın yok. Gerçek duruşun nasıl bir mıknatıs gibi çalıştığını, bir kadının bilinç dışında hangi davranışlarına karşı çekim hissettiğini ve maskülen enerjinin en sade ama en güçlü formunu öğreneceksin. Bu bir flört rehberi değil, bir erkek uyanışı ve kendini yeniden hatırlamak, merkeze dönmek ve kadınların neden bazı erkekleri hiçbir zaman unutamadığını anlamak için buradasın ve her sahnede kendini bulacaksın. Her cümlede ya geçmişindeki bir hatayı ya da geleceğindeki potansiyeli fark edeceksin. Ve video bittiğinde yalnızca onu değil, kendini de yeniden kazanmış olacaksın. Eğer hazırsan başlayalım. Birincisi, kadınlar merkezinde kalan erkeğe direnemez. Bak, bu hayatta bazı şeyler vardır ki anlatılmaz, hissedilir. Kadınların bazı erkeklere karşı neden tuhaf bir çekim hissettiğini sen de fark etmişsindir. Adam özel bir şey yapmaz, ne abartılı mesajlar atar, ne iltifat bombardımanına tutar.
Ama yine de kadın onun yanındayken daha dikkatli konuşur. Daha sakin olur. Hatta bazen onun ilgisini çekmek için kendi iç savaşını verir. Çünkü o adam kendi merkezinde kalmayı bilen adamdır. Evet, müthiş bilgiler arkadaşlar. Beğenin, abone olun ve devam edelim. Peki ne demek bu? Şu demek, kadının ne düşündüğü, ne hissettiği, o anda ilgiyi verip vermediği adamın dengesiyle oynamaz. O adam ne yapacağını bilir, günü nasıl geçireceğini bilir. Kadın var diye değil. Zaten öyle yaşadığı için öyle yaşar ve kadın bunu çok derinden hisseder. Ben bu adamın merkezine geçemiyorum der içinden ama ses etmez. İşte o zaman içten içe bir hayranlık başlar. Çünkü kadınlar ihtiyaç duymayan ama seçen erkekleri fark etmeden severler. Ve çoğu erkek ne yapıyor? Kadın biraz geri çekildiğinde panik, mesaj üstüne mesaj. Bir şey mi oldu? Kadın ilgiyi azalttığında adam hemen peşine takılıyor. Gününü, ruh halini, planlarını ona göre şekillendiriyor ve kadın bir şeyi net bir şekilde görüyor. Bu adam kendi hayatının merkezinde değil. İşte orada saygı gidiyor, çekim gidiyor. Hatta bazen tamamen geri dönülmeyecek şekilde bitiyor. Ama sen başka bir yol seçebilirsin. Kadın seni merak etmiyorsa sen de onun dikkatini zorlamazsın. Oradasın ama onun etrafında dönmüyorsun. Davetkar ama bağımlı değilsin. O seni etkileyebilir, evet. Ama yönünü değiştiremez. Bu duruşu gören kadın şöyle düşünür. Bu adam benim ilgime muhtaç değil ama yine de benimle vakit geçiriyor. İşte bu onu çeker. Çünkü değerli olan her şey ulaşılması kolay olmayan bir mesafede durur. Kadınlar sürekli erişebildikleri şeyleri zamanla körleşir ama kendi merkezinde kalan erkek. İşte o, işte o ve işte o kendi merkezinde kalan erkek unutulmaz. Unutulmaz ve unutulmaz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenelim. Harika bilgiler. Beğen, abone ol.